Selamlar arkadaşlar, Ertuğrul ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ormanda sizlerle birlikte Rammus oynayacağız. Bakalım Rammus'la premate'imiz olmadan neler yapabileceğiz, ona bakacağız arkadaşlar. <clears throat> Çünkü Rammus oynadığımda genelde yanında bir premate, özellikle mid lane oluyordu. Bugün yalnız olarak oynayacağım bunu. Bakalım neler yapabileceğiz. <coughs> Kanser mi olacağız, kanser mi edeceğiz derken hemen size rünlerimden bahsedeyim. Rünleri artçı şok girdik. Daha sonrasında yaşam kaynağı aldık. Buradan da kemik zırh ve aşırı büyüme aldık. Buradan da belden aşağıyla aç gözlü avcı girdik. Saldırı ve zırh zırh aldık. Aslında şey de alınabilirmişti yani. Buraları büyü direnci de alınabilirmişti. Çünkü şundan dolayı Sylas orman çıktı. <clears throat> Neyse bakalım. Şimdi W başlayacağız. E maxlayacağız. Bilginiz olsun. Şimdi hızlı bir şekilde 3 olduktan sonra lane'lere gank atmaya başlayacağız. Bu arada videoya başlamadan önce yorum ve like'ınızı atarsanız kanalın büyümesi için bana çok büyük bir destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. <coughs> Bu arada hala da öksürüğüm geçmedi. Kusura bakmayın. Yani biraz idare edeceksiniz. Öyle söyleyelim. Hemen şuradan W tekrar aktif edelim. İkinci olarak E açacağım. Saldırı hızı kazanmaktan dolayı. Hemen burada maviye gideceğim. Aslında ben Diana'yı kamplamak istiyorum. Diana 6 ya da şeye de gidebilirim. Jayce'e de gidebilirim. Şurayı bir totem atacağım. Geri gelip çalının içinde keseceğim bunu. 3 olana kadar ormana döneceğiz. 3 olduktan sonra en uygun yere kamp atmaya çalışacağız. Yani gank atmaya çalışacağız arkadaşlar. Eğer başarabilirsek güzel olacağını düşünüyorum. Rammus çünkü bayağı kuvvetli bir hero. Hemen çarpımızı kullandık. Daha sonrasında 3 olmak için şeyi bekleyeceğim. Kurtları bekleyeceğim. Burada potumu basacağım. İkisini de basacağım hatta. Önce buradan direkt küçükleri almak için.
Daha sonrasında da Yampir Yengeç'e gideceğim. Yampir Yengeç'te 3 olmayı başarabilirsem. Oh, çok güzel. Bot lane hariç 2 lane'imiz de şu an gayet başarılı. Oo. Abi. Diana'nın buraya gelmesi lazım. Bak hadi abi, hadi abi. Sıçrayı verdik orada. İyi olmadı ama zorlayabilirler. Zorlarlarsa oynarım orayı. Diana'nın bana gelmesi lazımdı ama
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
sıkıntı. İnşallah kesebilirim diyeceğim. Tamam, sıçrasını aldık. O da güzel.
Bir rakip katledildi.
Sıçrası yok abi. <clears throat> Sıçrasının olmadığını gösterdik. Şimdi aşağı inip burada hemen çarpla birlikte şey almak istiyorum. Siz söyleyin. Yampir yengeci almak istiyorum. Hızlı bir şekilde. W'yu kullanmayacağım ama bunu kullanacağım. Şöyle Blitzcrank'ın tekrar olmadığını işaretleyeyim ki bizim eleman çarpı kullanmayacağım burada. Neden derseniz çünkü herhangi bir baskı yok üzerimde. Baskı olmadığı için de kullanmaya gerek duymuyorum. Şimdi buradan kuşlara girip kuşlarda çarpı atacağım abi. Gerekirse ama atmayacağım. Çarpı atmayacağım. Aşağıda atacağım çarpı. Şeye gideceğim. Siz söyleyin. Kayalara gidip uygun bir pozisyon çıktığında ganklayacağım orayı da. Hemen burayı aldık gördüğünüz üzere. Bayağı word oldu bizim için.
Abi burada şimdi ben base diyeceğim. Ben şöyle base gösteriyorum.
Seriye bağlı.
Base gösteremedik. Niye gösteremedik? <clears throat> Base'den sonra gene uygun bir yere kamp atacağız. Bakalım. Şimdi abi bunu alıyoruz bu bir. Ayakkabıyı alıyoruz 2. Bunu alıyoruz 3. Bunu alıyoruz 4. Toteme para kalmadı. Şimdi buradan kırmızıya doğru hızlanıyoruz. Kırmızıdan sonra bottayım. Lane dondur. Bakalım anlayacaklar mı?
Takımından biri katledildi.
Akne dondur yazmışız ya. Lane dondur yazacağımıza. Şimdi abi burada 5 olacağım büyük olasılıkla. Pot basacağım.
Takımından biri katledildi.
Pot basacağım. İkisini de bastım.
2'de 2.
Abi 2'de 2 aldın be. Tamam abi. Şu XP'leri alacağım burada. Şimdi potları fazla bastık. Gank atacağımı düşündüğümüz için oraya doğru gidiyorum abi. Tamam gidiyorum abi. Geliyorum abi. Hadi abi. Geliyorum abi. Görüş yok yalnız. Çok güzel abi. Mis. Hayır vermem vermem. Vermem. Çık abi çık çık. Geri değil mi abi yani? Ben sana onu vermem gözünü sevdiğim ya. Ya alma. Gerideyim ya. Abi ya ne kadar bencil insan ya. Şuradan gideyim en iyisi. Bir gank deneyeyim ama. Bak zorlamasa. Abi yok bizim Diana'yla biz anlaşamayacağız. İşte Rammus'u pire olmadan oynamak istemememin esas nedeni bu arkadaşlar ama deneyeceğiz bakalım ya.
Ya lane dondurun.
Bir rakip katledildi.
Gank atayım. Abi adamlar anlamıyor ki ya. Neyse abi ben şimdi buradan bizim eleman öldü.
Durdurulamıyor.
Ah açlıktan ya, açlık açlık. Aç aç. Açsın. Ne yazamadım da yani. Aç. Açsın yani resmen aç. Aç. Aç olduğu için yani aç. Aç olduğu için ölüyoruz yani şu an. Şimdi abi ne yapacağız? İttirmese, ittirmese. Sal, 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 ittirme. İttirme.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Ah ya. Diana. Dur Diana, dur değil. Diana. Amaç ne? İttirme ne demek? Ya, gank gelmek istiyorum. Anlasana ya, anlasana. Abi adam kafayı yemiş ya. Habire lane ittiriyor ya. Anlamsız yani. Şimdi buradan arkadaşlar Merkür gideceğim. İkinci item olarak. Totemleri aldık. İlerliyoruz. Şimdi kırmızıya doğru. Ya ulan bir akıllı sensin zaten. Totoş. Tam bir totoş ya. Totoşlarla oynamak çok zor ya. Adama gank geleceğim diyorum. Anlamsızca lane ittiriyor abi ya.
Bir rakip Katledildi. 2'de 2.
Tamam, çok güzel. Onu da, onu da, onu da. Neyse, olmadı. Gel abi, gel abi. Ejder'e gel abi. Ejder'e gel abi. Yani bot lane güzel skorlar aldı. Şöyle çarpımın olmadığını göstereyim. Bak benim çarpım yok. Bunları alacağım abi. Daha sonrasında bunu da keseceğim. Şimdi alev çıktı abi. Ona göre güzel oynamaları lazım yani. Buradan base'leyip şey bitti mi abi bizim? Merkür bitmiş. Tamam. Merkür'ü alıp <clears throat> daha sonrasında çiviyle doğru yönelip çivilden sonra bir ruh gömleği patlatıp olayı bitireceğiz abi. Bir totem daha çekiyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde maviye doğru ilerle. Şimdi bu mavi Diana'ya salmayacağım. Çünkü yaptığı hareketler, konuşma tarzı beni hiç motive etmedi açıkçası. Hayır. Bak hayır diyorum. Vermeyeceğim ki sana ben ona. Hani amaç ne? Amaç ne yani? Merak ediyorum abi yani. Adam 3 kere ölmüş, 4 kere almış yani. Tamam eyvallah hani alıyorsun da yardım etse bu adama ben oynasam ne yaparım abi? Ben bu adama doğru oynayayım abi. Yok abi Diana. Ya Diana. Paşam. Azıcık bak azıcık. Azıcık benle oyna. Bak adamlar yanımda, sen lane ittiriyorsun.
Kuleyi yerle bir etti.
Yok abi, bir kişiyle anlaşmak çok zor. Diana ile anlaşmak bayağı bir zor. Diana'nın amacı galiba KDA kasıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kassın KDA'sını. Ne diyeyim yani, yapacak bir şey yok. Bu da buranın bir tuhaf bir oyuncusu ya. Hızlıca orman dönmeye devam. Burası patladı büyük olasılıkla.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Kovalarlarsa oynarım orayı da. Ben giden zaten ölecekler ya.
Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yetişebilir miyim oraya?
İkiledi.
Koşuyorum ama bakalım.
Bir rakibi katlettin.
Bir rakibi katlettik abi.
Buraya kadar.
Totemi kıramadık.
Bir rakip katledildi.
Tamam, mavi sal abi. Mavi sal. Sal abi mavi. Abi mavi sal. Sal mavi ki.
Takımından biri
Tamam abi, çıkış abi buradan.
bir rakibi katlettin.
<clears throat> Şimdi ne yapacağız? Gel abi. Oy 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 oy, öldüğümün resmi. Öldüğümün resmi. Çıkmamız gerekiyordu, çıkmadık. Bu biraz hata. Neyse bakalım. Hemen çivili alacağız buradan. Abanacağız zırhı arkadaşlar. Artık şundan kurtulalım. Buradan potumuzu satıp şeyi alalım. Şimdi ölmeden devam etmemiz lazım ki çünkü şey çıkıyor. Alev çıkıyor. Alameti bizim elemanlar almış zaten. Zaten bot lane oldukça iyi. Yani skor olarak bu adam benden önde ama tamamen şu adamın yüzünden yani. Tamamen. Hani benimle oynasa hem ben ölmeyeceğim hem eleman skor olacak. Ama biraz hani beyincikteki loblar var. Onlar gelişmemiş galiba arkadaşım. Bak yaptıklarına bak. Gördün? İşte ben bundan bahsediyorum işte. Hani kill alıp kill veriyor. Kill alıp kill veriyor. Ben ne anladım bu işten o zaman?
Gel abi. Alev var abi. Alev var. Alev var, gel.
Takımından biri katledildi.
Abi aleve girdik biz. Hayırlısıyla. Bizimkilerin yetişmesi lazım bana. Yoksa Mortingen burası. Tamam, önüme geçerlerse gayet worth olur. Aldık ama. Çok güzel abi. Ya Diana abicim, ormanımı sal. Alma.
Bir rakip katledildi.
Hadi be. Of. Diana var ya, ulan Diana. Şurada olsa şu kadar olmayacak yani. Şu skorların hiçbiri olmayacak ama ne yazık ki Diana bizle oynamamayı tercih ediyor yani. Hala da zorluyor yani. Şimdi bitmek üzere. <coughs> Bittikten sonra bunu çıkacağım aslında. O yeterli olur bence ya. Ruh gömleği çıkmayacağım yani. Burst hasar veriyor gerçi ama.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şimdi devam ediyoruz abi. <coughs> Kuşları aldıktan sonra XP'de geri kalmak istemiyorum.
Bir rakip katledildi.
Çünkü 12 level oldu karşısı.
2'de 2.
Ya Diana eyvallah hani skor oluyor ama 5 skor verdiği için sıkıntı sokuyor. Ben Miss Fortune yanına doğru gideyim.
Takımından biri katledildi.
Abi ben burada gaza basayım. İlla burada birini ben yakalarım abi. Çok güzel abi. Bak mis.
2'de 2.
Çok güzel abi. Şimdi abi buradan kuleye.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Kuleye vurmaya devam abi.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Çok güzel abi. Kuleye vurmaya devam abi de. Yalnız biraz sıkıntı. Bence buradan çıkalım şimdi.
Zorlarsa çık abi, çık abi işte bak canım yok zaten. Ben öleceğim burada ama saldım çıkıyorum abi. Bak Diana yine maviye geliyor. Bak bak bak.
Buraya kadar. Katledildi. Takımından biri katledildi.
Abi cidden şu Diana'nın şeylerini anlamıyorum. Ben burada can çekmeye çalışıyorum. Adam orada gelip benim şeyi almaya uğraşıyor ya. Can toplamanın derdindeyim.
Bir rakip katledildi.
Orayı zorlamayacağım. Şimdi zorlayabilirim.
2'de 2.
Şimdi bitirebiliriz artık bence.
Seriye bağladı.
Şöyle hızlanayım. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar yorum ve like'ınızı bekliyorum. Şimdiden bir söyleyeyim hemen. Çıktım abi. Kulenin hasarı bende çünkü.
Katledildi.
Burada vurmaya devam abi kuleye. Diana öldü. Ölsün abi. Yapacağım bir şey yok. O elemana. Çok güzel abi. Burada ben ölmedim inşallah. Çıkacağım çünkü. Direkt kaçıyorum abi. Burada base'leyeceğim abi. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar yorum ve like'ınızı şimdiden bekliyorum. Bir sonraki videonun içeriğini oluşturmamda da yardımcı olabilirsiniz. Bence Rammus oynanmalı diyorum.
Takımından biri katledildi.
Bayağı kuvvetli, ayrıca da güçlü bir hero olduğunu düşünüyorum arkadaşlar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar.
Umarım siz de aynı fikirdesinizdir. Ben direkt buradan Ejder'i pickliyorum.
Takımından biri katledildi.
Ejder'e doğru gidiyorum. Ben Ejder'e doğru uzuyorum abi. Şimdi bak skorumuz 4-3-14. Eğer Diana bizde daha iyi oynamış olsaydı emin olun ben 3 kere daha ölmezdim yani. Hemen buradan bunu alıp kaç vuruyor? 760 vuruyoruz. Ha, alacak bak. Bak orada bile hala da son vuruşu ben vurayım bak. <laughs> Ya amaç. Amaç ne?
Bekleyeceğim abi. Tarayacağım burayı da. Şimdi go'ladım abi. Go'ladım abi. Bana vururlarsa abi.
Takımından biri katledildi.
Bunu da kestik abi.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Çok güzel abi. Ben şimdi ittire ittire gideceğim abi buradan. Minyonları getirmemiz lazım buradan. <laughs> Gene ben bir kişiyi de almayı başardım orada.
Buraya.
Ah, şimdi
Bir rakip katledildi.
bunları satsam yeterli paraya ulaşabiliyor muyuz?
Rakip seriye bağladı.
1180 ulaşamıyoruz. Gayet bence güzel bir
Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere.
video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. <coughs> Rammus doğru oynandığında ciddi anlamda oyun taşıma potansiyeli yüksek. Ama şuna ihtiyacı var Rammus'un. Arkasında güzel hasar çıkarabilen ve doğru pozisyon alabilen <coughs> birine ihtiyacı var. Şimdi ben bekleyeceğim abi. Zaten oyun bayağı şey domine etmiş durumdayız. 50 altın bekleyip bunu alacağım abi. Oyunda en az ölen biziz. En fazla asist olan biz değilmişiz. Hemen şunu aldıktan sonra ilerleyeceğim. Daha sonrasında burada bir fight dönüyor ama yani yapacak bir şey yok. Beklesinler abi. Gerekiyorsa beklesinler. Artık yani bunu almak istiyorum. Tamam. Şimdi gidiyorum abi.
Takımından biri katledildi.
Şimdi bir Randuin çıkabilirim. Abi ne suru ya? Oyun bize adamlar sur gösteriyor ya. Çok güzel abi.
Bunu da keseceğim abi. Kafaya koydum yani. Kovalayacağım o adamı. O adamı kovalayacağım abi. Tamam, çok güzel abi. Çok güzel abi. Buradan hemen geçiyorum kıyıdan köşeden. Ve oyunu artık bitirmeye doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bitiriyoruz. Şimdi video hoşunuza gittiyse yorum ve like'ınızı belirterek bunu bana gösterebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.